Korkmak sönmez bu şafaklardan yüzün asacak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin.
Bugün burada kalan Suriyeli misafirlerimizin sadece maddi sorunlarını, maddi ihtiyaçlarını gidermek değil, beraberine gençlerimizi hayata hazırlamak, sokaktan kurtarmak ve bundan da önemlisi gelecekte Suriye'nin imarında, inşasında rol almaları açısından bir katkıda bulunmak. Bu projeyi önemsiyoruz.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. ensonhaber.com.